Bu hayatın düşünmezsin dediğin yer burada düştü. Wow, breakdance. Bir su içelim. Bismillahirrahmanirrahim. Var var, iki tane daha var. Oğlum sizi de bekliyor adam burada dozerle. Selamun aleyküm. Kestane sezonu açılmış. Kestane toplamaya gidiyoruz. Sabah sabah erken saatte kalktık kestane için. Bakalım nasibimizde kısmetimizde varsa toplayacağız. Ya biraz da kestane bahane gezeceğiz işte. Ekip bayağı kalabalık bugün. Sanırsam 10 kişiyiz. Sanırsam diyorum çünkü sayamıyorum. Ne olmuş lan bu yola?
O da bilmiyor, bekliyoruz. <laughs> Hayrul abi gel. Navigation Hayrul abi geliyor. <laughs> Büyük ihtimal yani yukarı çıktığımıza göre. Yok daha gel. Ha, şimdi geldi. Sağdan galiba, aynen, bir şey demiyorlar. <laughs> Çok yavaşladılar. Yok, çıkamayanlar var galiba. Onların şeyine ben de duruyorum. Yok yok, geliyorlar. Vites mi düşemediler? Ne oldu anlamadım. Bir durdular rampada. Sen Yunus Emre'sin. Zaten öyle diyor. Ya da çılgın. Lan oğlum ya, şu yolları özlüyoruz ya. Ben de sol kanala attım. <laughs> Bayağı bir inat ettim ama baktım olmuyor. Neyse gireyim dedim bari. Arkadakiler yok. Aynen. Ben bir ışık gördüm. Evet. Biraz geçten geliyorlar. Yani birazcık daha belki yavaş gidebiliriz emin olmak için. Ama bilmiyorum. Nereye gidiyor? Görüyorum görüyorum da ondan diyorum nereye gidiyor. <laughs> Olabilir, bilmiyorum.
Araba maraba bir şey gelirse söyle. Soldan moldan gidiyoruz. Sarılara değil mi? Evet. Hissettiriyor.
Tuhaf yani. Böyle şey gibi. Çiğ gibi böyle içinde böyle geziyor musun?
Evet. Oo, dediğin yerler burası herhalde.
Evet abi. Bak bir viraj arkamdan geliyor.
Çok az bir şeydi su ya. Bir an göl gibi bir yere geleceğiz san.
Gel. En soldan gel.
Arkadakiler de yavaşladı. Onlar da kopuyor benden.
Kamyon var. Devam devam. Tamam zaten aynı yere bağlıyor. Buraya geliyor.
Bu o yol. Bir gece dönüyorduk değil mi buradan?
Etrafında. Aydın abiler kesmeyebilirsin gibi etrafında.
He. Karanlıkta gidiyorduk. Geldik ula o zaman.
Ya.
Oo, bu Tenere'yi getirdiğimiz günü kaydığımız yere çıkan yol değil mi? <laughs> Orası nasıl acaba?
Orası güneş görmüyor. O tam viraj.
Oo, gene belki şeylik olabilir.
Öyle bir durum varsa ben direkt dururum. Sizi destekleyin. Buralar çok büyük abi.
Evet, geçtim birkaç yerden.
Benim geçtiğim yer sert. Ona göre.
Oturunca ön camdan yolu görmüyorum. <laughs> Daha geç.
Çabuk öyle dezavantajı var.
Ve ayağa kalkmam gerekiyor. İşte oturdum mu benim boyum kısa diye herhalde görmüyorum. Aa, bu sarılık işte kaygan olabilir.
Şu aşağıda ben bir sigara içip bekleyeyim o zaman. Siz devam edin. Şey, ayıp olmasın şimdi grupta çıktık beklemiyorlar.
Oo, buralar tam çamur. Bayağı çamurlardan geçtik ya. Ben böyle çamur olacağını tahmin etmemiştim. Dedim mi kurumuştur her yer.
Son ayakkabıyla gelmişsin araziye.
Çamur yok dedim.
Çamur yok.
Ama burası ya.
Onlar çamur değil. <laughs> Yok. <laughs> Ya işte gölgede kalan yerler kalmış. Hayrul abiler geride kalınca dedi bir bakayım, bekleyelim. Arkadaydılar, gelmediler hala.
Niye kanka?
Suyun nerede?
Babamın çantada.
Bekle orada. Yolda uçtu o.
Ha?
Yolda uçtu.
Ha benimki mi?
He.
Çanta harbiden şey yapıyormuş ha.
Ha?
Çanta harbiden şey yapıyormuş.
Yapar ya. Ne oldu senin bacağına? Neyi var?
2,5 yıldır tedavi görüyorum da çözemiyorum.
Allah Allah. Ben de 1,5 yıldır.
Senin telefon çizik mi?
Benim mi? Neresi?
Ha?
Şu mu? Bu tozları böyle burada iz yapıyor bu kablo. Bak, al sileyim bak. <laughs>
He? Tamam. Ya burada da sabun gibi kaygan yerler var. Bir şey olursa bir haberleşelim. Biz zaten burası da kısa bir yol yani. Tamam. Hadi girin. Hadi abi.
Evet. <laughs> Dönüyoruz. <laughs> Virajı. Aa, sarı yere geldik. Hadi bakalım. Kaç sene önce bu yola geldiydik. 1-2 sene önce. Bayağı bir sabundu. Gene öyle olacak mı bilmiyoruz. Hayrul abi geliyorum. Bu nasıl bir şey lan? Lan buz olsun bu kadar kaymaz. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Niye o tarafa o tarafa gidiyor?
Ne tarafa? Ben gitmiyorum ki, motor kayıyor. Sola sola kayıyor. <laughs> Ha, iyiymiş ya.
İyi iyi. O jilet olan yere geçtik. Oo, burası yarık yarık olmuş. Bir yer seçeceğiz artık kendimize. Ne güzel kekik kokuyor. Geldik yaylaya, onlar da gelecek işte. Dolanıyoruz.
Oo! Yavaş. Tenere kızdı. Nasip olursa bir dahaki sefer olmayız. Ama bu işte savaş gibi var. Savaş varsa iyi.
Yine soğucak, yine soğucak.
Ben ilk defa geldim.
<laughs> Hadi ya. Ben sayısını hatırlamıyorum.
Acele Susam'dan desek ben bıktım oralardan çünkü.
Yani bir yere çok gidince
Acele Susam'dan gitmek istemiyorum oralara. Farklı yerlere gidelim artık.
Ya bize lazımsın.
Siz adamı yüklemişsiniz. Aa, yanınızda şey, yanınızda lojistikle geziyorsunuz siz.
Arabası bizi gezdiriyor.
<laughs>
Mantar bakıyor.
Giriyorsun çamurlara yine.
Ha?
Giriyorsun çamurlara yine. Babam diyor ki bu ne diyor, her yer çamur, bu ne diyor ya.
Mantar baktım mantar.
Adamı soktu çamura.
Neredesin baba? Soğucak yerdesin ha. 5 metreye çamur atıyor.
Yavrum benim be ya. Ozan abiye bak. Oho, buralar doluymuş. Karavan, araba. Diğer yol demek ki rahat. Bu kadar, oha, kaç tane araba kampa gelmiş buraya. Çadır kampına. BMW'ye bakıyorum da şu an çamur içinde. <laughs>
Babam nerede? Çamurlardan çıkmaya çalışıyor.
Onlar düz yoldan gelmiştir.
Ha?
Düz yoldan gelmiştir bunlar.
Babam mı?
Hayır ya, şu arabaları diyorum.
Ha tabii.
Bakayım uçacak mı? Hızlı gelmek lazım. Taş var mı ileride? <laughs> Ya, düz ilerisi ya.
5 metre uçtun 5.
Kim? <laughs> 5 santim. <laughs> 5 metre uçtun diyor. Anca 5 santim uçmuşumdur. Taş varmış. Taş var orada bak. Oo, burası da çok dik, kartel vurdu. Ayaklarım yere değiyor. <laughs> Ayaklarım değiyor yere ikisi.
Böyle olsa keşke.
Ha, böyle var ya bak. Ama böyle ben bak motor ne kadar kuş gibi bak.
Aynen.
Ben bunu her türlü tutarım böyle. İşte uzun boylu olan adam böyle tutuyor demek bunu. Baksana.
Sana rahat geliyor tenere.
Yani direkt şurama yaslıyorum, tutuyorum motoru zaten.
Bak benim bunda ayaklar şey oluyor.
Ben bale yaparken motor tutmaya çalışıyorum.
Sen videoda söylüyorsun ya böyle.
<laughs> Yani başka türlü tutamazsın ya.
Bunu diyorsun biraz çevik yapman lazım.
Yani hızlı olacaksın.